Son dönemde her şeyin fiyatında olduğu gibi ayakkabı fiyatlarında da ciddi bir artış var. Yeni ayakkabı alamayan ya da tasarruf etmek isteyenler ayakkabı tamircilerine gidiyorlar artık. Ve bu nedenle tamircilerin işleri de son dönemlerde bir hayli arttı.
Alsa çok pahalı ayakkabı. Mecbur tamir ettirecek.
Yeni ayakkabı fiyatları el yakıyor. Bütçesini denkleştirmeyen eski ayakkabılarına gözü gibi bakıyor.
Bir ayakkabı iki bin lira verip de beş bin beş yüz lira asgari ücrete olduğunda zaten.
Mağazalara gidiyorlar. Fiyatlar yüksek gördüğünden yani tamir ettirmeye mecbur oluyor.
Bir çift ayakkabıya binlerce lira veremem diyenler mağaza yerine ayakkabı tamircilerine gidiyor.
Tamir bu yüzden çok arttı şu anda.
Ayakkabı fiyatları arttı. Bu yüzden pek çok kişi sıfır ayakkabı almak yerine eski ayakkabılarını tamir ettiriyor. Öyle ki ayakkabı tamircileri artık sıfır ayakkabı yapmak yerine sadece tamirle uğraşıyor.
Şimdi seri imalatı bıraktım artık. Yani kazancı da çok iyi tamirin.
Eylül, Ekim'e doğru kışlık ayakkabılar başlar. Şimdi bir bot almaya kalksan nereden bakarsanız beşten aşağı alamazsınız.
yirmi beş yaş altı gençler ayakkabı tamircilerine daha sık uğruyor.
elli yaş üzeri var. Onlar zaten tamiri çok sever yani.
Gençler de artık ayakkabı tamir ettirmeye başladı.
Onlar da biraz pahalı ayakkabı, hani yenisini alamayacağı için onlar da tamir öyle geliyor yani.
Atarlardı, yenisini alırlardı. Şimdi pahalandı, getiriyorlar, yaptırıyorlar çünkü.
Siz de yaptırıyor musunuz ayakkabı?
Tabii yaptırıyorum.
Bir ayakkabıyı tamir ettirmenin fiyatı ise yüzde yüz seksen lira arasında.
Bugün mağazaya gitseniz ve böyle bir ayakkabı alsanız bin liranın üzerinde bir ödeme yapmanız gerekiyor. Ancak bu ayakkabıyı tamir ettirmek istiyorsanız en fazla yüz elli lira ödemeniz yeterli.
yirmi yirmi beş tane gelir.
Ben üç senedir şu ayakkabıyı giyiyorum.
üç senedir giyiyorsunuz.
üç senedir giyiyorum.
Kaç kere tamir ettirdiniz?
Yani şu anda yani iki defa tamir ettirdim ama üç senedir de giyiyorum.
Tamir oluyor yani. Hatta eskiden daha güzel sağlam oluyor.